Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sabırla ilgili ikinci lemadan 4. ve 5. nükteyi arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 21. sözün birinci makamında beyan edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda dağıtmazsa her musibete karşı kafi gelebilir. Fakat vehmin tahakkümüyle ve insanın gafletiyle ve fani hayatı baki tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve müstakbele dağıtıp hali hazırdaki musibete karşı sabrı kafi gelmez, şekvaya başlar. Adeta haşa Cenab-ı Hak insanlara şekva eder, şikayet eder. Hem çok haksız bir surette ve divanecesine şekva edip sabırsızlık gösterir. Çünkü geçmiş her bir gün musibet ise zahmeti gitmiş, rahatı kalmış, elemi gitmiş, zevalindeki lezzet kalmış, sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şekva değil, belki mütelezzizane şükretmek lazım gelir. Onlara küsmek değil, bilakis muhabbet etmek gerektir. Onun o geçmiş fani ömrü musibet vasıtasıyla baki ve mesut bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki alamı vehimle düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı dağıtmak divaneliktir. Ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, İçlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi adem olan musibet ve hastalıkları düşünüp şimdiden onlardan müteellim olmak, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine zulmetmek öyle bir belahattir ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatini selbediyor. Elhasıl nasıl şükür nimeti ziyadeleştiriyor, öyle de şikayet musibeti ziyadeleştirir, hem merhamete liyakati ortadan kaldırır. Birinci Harbi Umumi'nin birinci senesinde Erzurum'da mübarek bir zat müthiş bir hastalığa giriftar olmuştu. Yanına gittim, bana dedi, 100 gecedir ben başımı yastığa koyup yatamadım diye acı bir şikayet etti. Ben çok acıdım, birden hatırıma geldi ve dedim, kardeşim, geçmiş sıkıntılı 100 günün şimdi sururlu 100 gün hükmündedir. Onları düşünüp şekva etme, onlara bakıp şükret. Gelecek günler ise madem daha gelmemişler, Rabbin olan Rahmanur Rahim'in rahmetine itimat edip, Dövülmeden ağlama, hiçten korkma. Ademe vücut rengi verme. Bu saati düşün. Sendeki sabır kuvveti bu saate kafi gelir. Divane bir kumandan gibi yapma ki, sol cenah düşman kuvveti onun sağ cenahına iltihak edip ona taze bir kuvvet olduğu halde sol cenahındaki düşmanın sağ cenahı daha gelmediği vakitte o tutar merkez kuvvetini sağa sola dağıtıp merkezi zayıf bırakıp düşman edna bir kuvvetle merkezi harap eder. Dedim kardeşim sen bunun gibi yapma. Bütün kuvvetini bu saate karşı tahşid et. Rahmeti ilahiyeyi ve mükafat-ı uhreviyeyi ve fani ve kısa ömrünü uzun ve baki bir surete çevirdiğini düşün. Bu acı şekva yerinde ferahlı bir şükret. O da tamamıyla bir ferah alarak elhamdülillah dedi, hastalığım ondan bire indi. Beşinci nükte üç meseledir. Birinci mesele, asıl musibet ve muzur musibet, dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergah-ı ilahiyeye iltica edip feryat etmek gerektir. Fakat dini olmayan musibetler hakikat noktasında musibet değildirler. Bir kısmı ihtar-ı rahmanidir. Nasıl ki çoban gayrın tarlasına tecavüz eden koyunlarına taş atıp onlar o taştan hissederler ki zararlı işten kurtarmak için bir ihtardır, memnunane dönerler. Öyle de çok zahiri musibetler var ki ilahi birer ihtar, birer ikazdır. Ve bir kısmı kefaret-i zunuptur. Ve bir kısmı gafleti dağıtıp beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Musibetin hastalık olan nevi sabıkan geçtiği gibi o kısım musibet değil belki bir iltifat-ı Rabbanidir, bir tathirdir. Rivayette vardır ki ermiş bir ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşüyor, sıtmanın titremesinden günahlar öyle dökülüyor. Hazreti Eyüp Aleyhisselam münacatında istirahat-ı nefis için dua etmemiş. Belki zikri lisani ve tefekkürü kalbiye mani olduğu zaman ubudiyet için şifa talep etmiş. Biz o münacatla birinci maksadımız günahlardan gelen manevi ruhi yaralarımızın şifasını niyet etmeliyiz. Maddi hastalıklar için ubudiyete mani olduğu zaman iltica edebiliriz fakat muterizane, müştekiyane bir surette değil, belki mütezellilane ve istimdatkârane iltica edilmeli. Madem onun rububiyetine razıyız, o rububiyeti noktasında verdiği şeye rıza lazım. Kaza ve kaderine itirazı işmam eder bir tarzda ah, of edip şekva etmek bir nevi kaderi tenkittir. Rahimiyetini ittihamdır. Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Rahmeti ittiham eden rahmetten mahrum kalır. Kırılmış elle intikam almak için o eli istimal etmek, nasıl kırılmasını tezid ediyor, öyle de musibete giriftar olan adam itirazkârane şekva ve merakla onu karşılamak musibeti ikileştiriyor. İkinci mesele, maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir, ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet verilmezse kaybolur. Hücum eden arılara iliştikçe fazla tehacüm göstermeleri, lakayt kaldıkça dağılmaları gibi maddi musibetlere de büyük nazarıyla ehemmiyetle baktıkça büyür, merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalpte de kökleşir. Bir manevi musibeti dahi netice verir. Ona istinad eder, devam eder. Ne vakit o merakı kazaya rıza ve tevekkül vasıtasıyla izale etse, bir ağacın kökü kesilmesi gibi maddi musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur, gider. Bu hakikati ifade için bir vakit böyle demiştim. Bırak ey biçare feryadı beladan kıl tevekkül. Zira feryat bela ender, hata ender beladır bil. Eğer bela vereni buldunsa sefa ender, ata ender beladır bil. Eğer bulmazsan bütün dünya cefa ender, fena ender beladır bil. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl. Tevekkülle bela yüzünde gül. Ta o da gülsün, o güldükçe küçülür, eder tebeddül. Nasıl ki mübarezede müthiş bir hasma karşı gülmekle adavet musalahaya, husumet şakaya döner. Adavet küçülür, mahvolur, tevekkül ile musibete karşı çıkmak dahi öyledir. Üçüncü mesele, her zamanın bir hükmü var. Şu gaflet zamanında musibet şeklini değiştirmiş, bazı zamanda ve bazı eşhasta bela, bela değil belki bir lütfu ilahidir. Ben şu zamandaki hastalıklı sair musibetzedeleri fakat musibet dine dokunmamak şartıyla bahtiyar gördüğümden hastalık ve musibet aleyhtarı bulunmak hususunda bana bir fikir vermiyor ve bana onlara acımak hissini iras etmiyor. Çünkü hangi bir genç hasta yanıma gelmişse görüyorum emsallerine nispeten bir derece vazife-i diniyeye ve ahirete karşı merbutiyeti var. Ondan anlıyorum ki öyleler hakkında o nevi hastalıklar musibet değil, bir nevi nimet ilahiyedir. Çünkü çendan o hastalık onun dünyevi fani kısacık hayatına bir zahmet ihras ediyor. Fakat onun ebedi hayatına faydası dokunuyor. Bir nevi ibadet hükmüne geçiyor. Eğer sıhhat bulsa gençlik sarhoşluğuyla ve zamanın sefahatiyle elbette hastalık haletini muhafaza edemeyecek, belki sefahate atılacak. Hatime, Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda hadsiz bir aciz nihayetsiz bir fakr derc eylemiştir. Hem hadsiz nukuş esmasını göstermek için insanı öyle bir surette halk etmiş ki, hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi, hadsiz cihetlerle de lezzetler alabilir bir makine hükmünde yaratmış. Ve o makine-i insaniyede yüzer alet var. Her birinin elemi ayrı, lezzeti ayrı, vazifesi ayrı, mükafatı ayrıdır. Adeta insan ekber olan alemde tecelli eden bütün esma-i ilahiye bir alemi asgar olan insanda dahi o esmanın umumiyetle cilveleri var. Bunda sıhhat ve afiyet ve lezaiz gibi nafi emirler var. Nafi emirler nasıl şükrü dedirtir? O makineyi çok cihetlerle vazifelerine sevk eder. İnsan da bir şükür fabrikası gibi olur. Öyle de musibetlerle, hastalıklarla, alam ile, sair müheyyiç ve muharrik arızalarla o makinenin diğer çarklarını harekete getirir, tehyic eder. Mahiyet insaniyede münderiç olan acz ve zaaf ve fakr madenini işlettiriyor. Bir lisanla değil, belki her bir azanın lisanıyla bir iltica, bir istimdat vaziyeti verir. Güya insan o arızalarla ayrı ayrı binler kalemi tazammun eden müteharrik bir kalem olur. Sayfa-i hayatında veyahut levh-i misalide mukadderat hayatını yazar, esma-i ilahiye bir ilanname yapar ve bir kaside-i manzume-i sübhaniye hükmüne geçip vazife-i fıtratını ifa eder. Rabbim musibetlere karşı sabretmeyi, elemlere, sıkıntılara sabırlı olmayı, istikameti muhafaza etmeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.